Bugün üç Şubat iki bin yirmi iki. Yoğun kar yağışı altında Antalya'ya doğru yol almaya çalışıyoruz. Şu anda Korkuteli yakınlığında bir yerdeyiz. Ortam sıcaklığı eksi iki derece. Silecekler bile dondu. Bunun için karları süpürmüyor camdan.
Dün bu yolu kar yağışı altında zorla geçmiştik. Bu yol açık gördüğünüz gibi. Fakat derece, arabanın derecesi sıfır gösteriyor. Yukarılarda da kar yağışı sanırım başlamış durumda.
Evet, iyi günler arkadaşlar. Bugün dört Şubat iki bin yirmi iki. Şu an Kızılcadağ mevkiindeyim. Ortam sıcaklığı şu anda burada eksi bir derece. Dün bu yolu zorla geçmiştik. Tam bu anda kar vardı, yolda buz vardı. Bugün gördüğünüz gibi yol açık. Ancak yine herhalde yükseklerde kar yağışları başladı, öyle gözüküyor.